Bismillahirrahmanirrahim. Ekranları başından bizleri izleyen tüm Ehl-i Beyt dostlarını Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Fahri kainat, Şah-ı Enbiya'nın göz bebeği, Şah-ı Zenan, Seyyidetün Nisa, Hazreti Fatıma Zehra'ya selam arz ediyor. Mübarek viladetlerinden dolayı başta Hazreti Mehdi olmak üzere tüm sevenlerine tebrik arz ediyorum. Hazreti Zehra'nın izinde yürüyen tüm hanımların Dünya Müslüman Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Zehra Ana Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak uzun yıllardır tertip ettiğimiz bu programı maalesef bu sene yaşanan pandemi süreci nedeniyle seyircisiz bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle ekranları başında bizleri yalnız bırakmayan siz değerli Zehra dostlarına teşekkür ediyorum. Zehra Ana Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyeleri adına Türkiye'de Ehl-i Beyt Mektebi'nin gür sesi, Hazreti Zehra sevgisini gönüllerimize işleyen Zeynebiye Hareketi banisi, Türkiye Caferileri lideri Sayın Selahattin Özgündüz. Kerbela vakası ile ilgili yazdığı eserlerle Ehl-i Beyt muhiplerinin gönüllerini fetheden ve Muharrem Matem meclislerinde yaptığı yüreklere dokunan konuşmalarıyla camiamızın da gönlünde taht kuran araştırmacı yazar Sayın Ahmet Turgut ve Ehl-i Beyt Mektebi'nin Azerbaycan'daki bayraktarı İlahiyatçı Sayın Hacı Şahin Hesenli'ye programımıza teşriflerinden dolayı teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Ayrıca aramızda bulunan Cabir üyesi ve Zeynebiye Camii alimi Evladı Zehra Sayın Seyyid Seccat Karakuş hocamıza ve yine açılıştaki Kur'an-ı Kerim tilavetiyle bizleri feyizlendiren Sayın Ehed Talan hocamıza bugün yanımızda oldukları için teşekkürlerimi sunuyorum. Birbirinden değerli Ehl-i Beyt alimlerini bir arada ağırlamaktan onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Bugün bir araya gelmemizin sebebi kainatın en yüce hanımefendisi Hazreti Zehra'dır. Evlat olarak Fatıma, eş olarak Fatıma, anne olarak Fatıma ve ümmet olarak Fatıma, Müslüman kadınlara rol model gösterilebilecek en mükemmel örnektir. Gönlümüz Hazreti Fatıma'dan uzun uzun bahsetmeyi diler. Ancak hakkını veremeyeceğimiz endişesiyle bu konuyu değerli liderimiz ve alimlerimize bırakıyorum.
Değerli kardeşlerim, günümüzde hala İslam'ın doğduğu topraklarda kadına ikinci sınıf muam- insan muamelesi yapılması, hatta daha vahim olanı kadının insan olup olmadığının tartışılması esef vericidir. Bundan daha da vahim olanı bu durum İslam'ın kadına verdiği değerden bir haber, öz Muhammedi İslam'ı tanımayanlar tarafından İslam'la bağdaştırılmakta, İslam'a mal edilerek İslam düşmanlarının yarattığı İslamofobya değirmenine su taşımaktadır. Kız çocuğuna sahip olmanın ayıplandığı, kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir dönemde Peygamberimizin kızı, Peygamberimizin kızı Fatıma'ya olan derin muhabbet ve saygısı, İslam'ın kadına verdiği değerin göstergesi ve kadınla ilgili tabuların yıkılması anlamında devrim niteliğindedir. Günümüze baktığımızda kadına bakış açısındaki yozlaşmanın İslam'dan uzaklaşma ile paralellik arz ettiğini görmekteyiz. Öz Muhammedi İslam'ı yaşamaktan uzaklaşan toplumlarda kadına şiddet ve kadın cinayetleri dünya genelinde giderek daha da artmaktadır. Bu durum bizleri ziyadesiyle üzerken, çözümü için atılacak adımların bir an önce hayata geçirilmesini temenni ediyoruz. Kadının hak ettiği saygınlığa ulaşması ve yaşam hakkının güvence altına alınması konusunda samimi her çalışmaya destek olacağız. Değerli Zehra dostları, tüm dünyada baş gösteren pandemi sadece sağlık açısından değil, ekonomik açıdan da insanları olumsuz etkilemiştir. Bu süreçte biz ihtiyaç sahipleri için hijyen ve gıda malzemelerini temin etmeye başladık. Öyle ki hijyen paketi yardımımız ulusal arenada takdir topladı ve öncü bir hareket halini aldı. İlk etapta derneğimize kayıtlı olan yüzlerce ihtiyaç sahibinin acil ihtiyaçlarını karşıladık. Fakat bu zorlu süreç nedeniyle hayli artan başvuru taleplerini geri çevirmemek adına yönetim kurulundaki arkadaşlarımız personelimizle birlikte özveriyle çalışarak gıda ve temizlik malzemelerinden oluşan paketleri hızlıca ihtiyaç sahiplerine ulaştırdılar. Derneğimizin her yıl Ramazan ayında gerçekleştirdiği Bir Çocuk da Sen Giydir kampanyasını pandemiden dolayı online bağış gecesi olarak düzenledik. Toplanan bağışlarla çocuklarımıza gönüllerince bayramlıklarını alabilmeleri için alışveriş çeki ve eğlenceli atıştırmalıkların bulunduğu hediye paketi dağıtımını gerçekleştirdik. Yurt dışındaki birçok mazlum kardeşimizi de bu süreçte unutmak olmazdı.
Onların mazlumiyeti de pandemi nedeniyle kat be kat artmıştı. Hazreti Zehra'nın şefkat eli sizlerin dua ve destekleriyle onların da yaralarını sarıp sarmaladı. Bu süreçte güzel şeyler de olmadı değil. Hak, halkımızın daha kolay ulaşabileceği bir noktada, daha iyi şartlarda ve daha kaliteli hizmet verebilmek amacıyla Avcılar Tahtakale Mahallesi'nde açtığımız temsilciliğimizi büyüterek bölgedeki Zeynep-i Kübra Camii'nin altında bulunan yeni yerimize taşıdık. Temsilciliğimiz cami alimleri, dernek yönetimi ve bölge halkının desteğiyle şimdiden bekleyen gözlere umut olmuştur. Bildiğiniz üzere Zehra Ana İlimler Akademisi'nde, Akademisi bünyesinde uzun yıllardır muhtelif eğitimlerin yanı sıra kadın ve çocuklarımız için Kur'an-ı Kerim eğitimi de vermekteyiz. Ancak pandemiden dolayı yüz yüze eğitimin mümkün olmadığı bu süreçte biz de uzaktan eğitime geçiş yaptık. Bu sistemin en büyük avantajı mesafe engeline takılmadan bütün canlarımızı bu derslere dahil edebilmek oldu. Özellikle mini, minik hafızlar programı adını verdiğimiz dört dokuz yaş arasındaki çocuklarımız için gerçekleştirdiğimiz kısa sure ezber dersleri halkımız ve miniklerimiz tarafından oldukça rağbet gördü. Yine bu özel, e, önemli ve güzel günde bizleri çok heyecanlandıran ve sizleri de mutlu edeceğine inandığım bir projemizin müjdesini de vermek istiyorum. Kurulduğumuz günden bu yana tıpkı sizler gibi desteğini kurumumuzdan esirgememiş olan bir gönüllümüzün önerisiyle Zehra Ana Sahafı ismini verdiğimiz kütüphane projesinin çalışmalarına başladık. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti olan Yaradan Rabbinin adıyla oku emri gereği ve değerli liderimizin Bilge Nesil Bilge Toplum düsturuyla bütün kitapseverlere hitap edecek şekilde düzenlenecek sahafımızın tüm geliri ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin eğitim masrafları için kullanılacaktır. Tüm projelerimizde olduğu gibi bu projemize de desteklerinizi esirgemeyeceğinize inanıyoruz. Değerli dostlar, şüphesiz yola çıktığımız ilk günden bu yana bu iyilik hareketindeki en büyük pay sahibi sizlersiniz. Sizlerin maddi manevi desteği ve kurumumuza duymuş olduğunuz güven en büyük motivasyon kaynağımız olmuştur.
Pandemi birçok bağışçımızı ekonomik olarak olumsuz etkilese de şahit olduk ki hiçbiriniz gerektiğinde ekmeğinizi bölüşmekten geri kalmadınız. Hamdolsun ki bizler komşusu açken tok yatamayan kullardanız. Rabbim kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Veren ellerinizi ihtiyaç sahibi kardeşlerimize çok görmesin. Değerli kardeşlerim, bu yılın belki de en mutlu gelişmesine de kısaca değinmek istiyorum. Azerbaycan'ın Ali Başkumandanı kıymetli Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in önderliğinde Azerbaycan ordusunun kahramanlığı ve halkının onurlu duruşuyla şükürler olsun ki Karabağ'ımız azad oldu. Ve bu vatan meselesinde bir eş olarak Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e, devlet birinci başkan yardımcısı olarak devletine ve bir anne olarak şehit gazi annelerine destek olan Sayın Mihriban Aliyeva, Aliyeva'ya bu örnek tavrı ve dik duruşu nedeniyle Türkiye'den vatanperver kadınlarımız adına teşekkür ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir sözünde olduğu gibi devletimizle, milletimizle bu zafere ortak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü biz iki devlet bir milletiz. Bu vesileyle kırk dört günlük destansı zaferde koç yiğitler yetiştirip cepheye göndererek esaret perdesinin yırtılmasında büyük rol oynayan Azerbaycan'ımızın şehit, gazi ve asker annelerini Dünya Müslüman Kadınlar Günü'nde bir kez daha saygıyla anıyorum. Bu süreçte dilimizin ezberi olan o sözü de bir kez de buradan tekrarlıyorum. Karabağ Azerbaycan'dır. Yine ülkemizde de şehit, gazi ve hali hazırda vatanımızı can siperhane koruyan askerlerimizi yetiştiren annelerimizin de Dünya Müslüman Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Buradan saygıyla selamlıyorum. Kıymetli dostlarım, Hazreti Zehra Selamullahu Aleyha'nın mübarek viladeti nedeniyle hepinize tekrar göz aydınlığı sunuyorum. Yüce Allah, Fatıma, onun babası, kocası ve on bir evladının yüzü suyu hürmetine bu sıkıntılı günlerin son bulmasını nasip eylesin. İmam Mehdi'nin zuhuru ile bizleri sevindirsin. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.